Bir kere 8 Mart Kadınlar Günü Batı menşeli olan bir gündür. Bizim İslami inancımızda kadının 365 günde değer verilmesi, saygı gösterilmesi gereken olan bir değerli varlıktır. İslam öncesinde kadın insan mıdır, değil midir, ruh mudur, değil midir, necis midir, değildir gibi ve diri diri toprağa gömülürken kızlar cahiliye aleminde, döneminde İslam geldi, kadına gerekli olan saygı verdi. Onu insan olduğunu, erkekle eşit olduğunu, Allah karşısında erkek kadar sorumlu olduğunu, insani yapı olarak hiçbir eksikliğini olmadığını ilan etti ve Peygamber Efendimiz cennet annelerin ayakları altındadır hadisinde buyurdu. Dolayısıyla bizde kadın erkek eşitliği zaten vardır. Kadının fiziki olarak erkekten farklı yaratılışı dünyadaki Allahu Teala'nın dünyanın neslinin devam etmesi, insan neslinin devam etmesi açısından erkeklik dişilik olayı vardır. Fiziki yapının dışında insan olma hesabıyla kadının hiçbir eksikliği yoktur. Dolayısıyla burada Batı sadece yılın bir gününü Kadınlar Günü, bir gününü Anneler Babalar Günü, Sevgililer Günü, bu tür günlerle insanları oyalamakta. Peki kadının bir gün Kadınlar Günü olduğu zaman 364 günü ne olacak? Bunlar Batı menşeli yanlış ve eksik olan görüşlerdir. Bu anlamda kadınların hak ve hukukunu beyan etmek açısında yapılan bu tür çalışmalardaki şiddeti tabii kınıyoruz. Seçim sürecinde bütün partiler hür bir şekilde, serbest bir şekilde propagandalarını anlatacak, siyasi çalışmalarda bulunacaktır. Ayın 30'unda da halk kendi iradesine göre, kendi inandığı, kendi takdir ettiği adaya, partiye oyunu verecektir. Hiçbir partinin, hiçbir kesimin şiddete başvurmasını doğru kabul etmiyoruz. Yanlıştır. Olmaması gerekir. Bizde esas olan iknadır. Herkes kendi parti görüşünü halka çeşitli vesilelerle, vasıtalarla ilan etmeye çalışır. Bu miting olur, televizyon olur, radyo olur, gezilerle olur. Hiç kimse kimseye bu anlamda karışmaması lazım. Demokrasiden bahseden insanların kalkıp da herhangi bir şekilde şiddete başvurmaları doğru değildir. Bu anlamda yanlıştır. Bu konuda bütün partileri aklı selime davet ediyoruz. Tabii BDP de bu konuda üstüne düşeni yapması lazım. Yani kendi tabanlarına eğer Onlardan kaynaklanan, onlardan gelen bir şey ise, saldırıysa bu konuda BDP üzerine düşeni yapması lazım. Kesinlikle BDP olsun, Hüdapar olsun, yani her kesim kendi altındaki kendilerini seven, sayan, oy verecek olan kesimlere daima itidalli olmasını, şiddetten kaçınmasını tavsiye etmesi lazım bu konuda. Yani orada şiddet taraftarı olmak doğru değildir. Eğer sorumlu konumdaki kişiler barışa yönelik söylemleri yapmazsa tabii ki taban daha çok şiddetlenir. Yani bugün Türkiye'deki gerginliğin bir sebebi de işte başbakan ve muhalefetteki partilerin liderlerinin birbirlerine çok şiddetli bir şekilde ağza alınmayacak olan saygısız, nezaketsiz söylemleri yapmalarıdır. Bu tabana doğru yayılıyor haliyle. Bu da yanlıştır. Onun için siyasi dil, diplomatik dil olması lazım. Yani herkesin nezaket kuralları dahilinde birbirine saygı, sevgi içinde düşüncesini ifade etmesi lazım. Bizim kesinlikle her türlü şiddetten uzaklaşmamız lazım. Bizim memleketimiz bugün yaşamış olduğu bütün sıkıntıların temelinde şiddet vardır. Şiddet olmadığı zaman her şey söylenmesi lazım. Herkes hür iradesiyle kendi fikirlerini, düşüncelerini söylemesi lazım.